Hoş geldiniz. Hepimiz bir oh çekebilir miyiz? Yusuf Bey'i hepiniz haklı görmüşsünüz. <laughs> Şimdi buradaki 3 tane, buna eşek deniliyor. Raf. Raf diyeyim ben yine de kaba olmasın. Bu 3 tane raf burada yokken bunu ben buraya ortaya değerlendirmek istemiştim. Sonra Yusuf burada bunun olmayacağını söyledi. Bugün gitti. <laughs> Dün aslında aldı. 2 tanesini almıştık. Üçüncüyü bugün ekledi sürpriz olaraktan. Peki canı sağ olsun. Bu çıkıyor. Hepimiz bir rahatlayabiliriz. Evet, bu buradan çıkıyor. Hoş geldiniz. İkinci vloguma bebişlerim. Ne yapıyor Negoş'unuz? Rengarenk, rengarenk, rengarenk. <laughs> Gökkuşağı gibi bir dükkan olacak inşallah. Şimdi yavaş yavaş başlayayım anlatmaya. Ondan sonracığıma şu güzelim şeyleri asmaya geçeceğim. Bebişlerim, ilk önce mankenlerden başlayalım. Ama tabii ki bu bana engel olacak, mankenleri gösteremeyeceğim size. Vitrinimin tam enine göre 3 tane manken sığdı. Şimdi ben neden 3 tane bayan aldım? Çünkü başta dükkanı açarken 2 tane bayan bir tane erkek yeter diyordum. Ama sonra düşündüm, erkek kıyafet satmayacağım. Sadece bayan üst elbise, tight, böyle kokoş kokoş şeyler. Yani bayan tabii ki giyimi çok alanı çok geniş, bir sürü çeşidi var ama ben sadece belli başlıklı, aslında birçok bir yandan da beni anlatan, benim tarzım şeyleri satmak istiyorum. Çünkü ben hep elbiseciyim biliyorsunuz, ya da böyle işte ikili takımlar olsun falan filan. Böyle rengarenk seviyorum ve kendi içimi de böyle resmen dükkanıma yansıttım. Ondan dolayı sadece bayan üst, daha çok üst elbise diyeyim, daha böyle kokoş şeyler diyeyim, o tarz şeyler satacağım için mankenleri de 3 tane bayan almaktan yana düşündüm. 3 tanesi kalabalık mı oldu diye şimdi gözüme böyle bir geliyor ama sanki 2 tane olunca da çok boş olurmuş değil mi? Mesela şu ortadaki mankenin olmadığını düşünseniz 2 manken de biraz boş olurdu. O yüzden 3 tane dolu dolu güzel oldu. 3 tane boy mankeni aldık. Bunları kızlar ikinci el bunlar bu arada. Huracılar Çarşısı'ndan aldık. Tabii ki ufak tefek defoları var. Şöyle göstereceğim. Çatlakları var. İşte makyaj yapılacak, dolum yapılacak yerleri var. Ama en önemlisi benim için ellerinin olması, ellerinin ve başlarının, kafalarının olması. Normalde bazı manken, yani tabii ki gezdik, manken aradık, ettik. Bir de makyajlı bunlar. Şöyle makyajlı. Bunlara sadece peruk takacaksınız. Alt ayakları, camların hepsinin takım var. Bunlar böyle kalmayacak. Biz bunları boyayacağız tabii ki güzel güzel. Sadece peruk ya da böyle şallar, saçlarını, şal değil de nasıl söyleyeyim size, saç tokaları falan bir şeyler de düşünebilirim. Onlar tamamen ilerleyen zamanda zevkime kalmış şeyler. 3 tane bayan mankeni aldık. Bunları ikinci elciden aldık. Önce 1000 liradan dedi. Sonra pazarlık yaptık. 2.500 liraya 3 tane bayan mankenini aldım. Yukarı aşağı size hep bu işi açtığımdan beri rakamlarla, fiyatlarla gittiğim için de ufak tefek tüyolar vereceğim. Belki açmak isteyen olur, fikir sahibi olmak isteyen olur. Benim gibi yeni bir girişimci bayan olur. Neden olmasın? Yukarı aşağı fiyatlardan haberiniz olsun. Malları ama tabii Yukarı aşağı dünkü mallarla beraber yalan olmasın kızlar 140.000 TL. 140.000 TL'lik sadece giyim tekstil malzemesi var burada. Yani gördüğünüz bütün mallar zaten raflarda. Poşette sadece şurada iki tane poşetim var. Bunlar açılacak. Bir de şurada bir tane son bir modelim kaldı. Onun dışında her şeyim, bütün aldığım kıyafetler hepsi askılarda. Yani şu kadarcık şeye 150 milyar yukarı aşağı para gitti. Ucuz değil. Hiçbir şey ucuz değil maalesef ki. En ufak bir parçayı 200-300 liradan aşağı alamıyorsunuz. Tabii ben turizm yerinde satacağım için biraz karlı, karlı derken yani en azından %50 koyacağım üzerine. Mesela bir tuniği aldıysam 300'e 150 koyacağım. 450'ye falan satacağım gibi düşünebilirsiniz. Tamam, o kısmı da anladık. Rafı zaten podyumu zaten kendimiz yapmıştık biliyorsunuz. Bize işte yatak odası takımı bırakmıştı dükkan sahibi. Onu parçaladık. Kapaklarını işte soyunma kabini, mutfak bölümü için kullandık. Ne bileyim işte ara raflarını şöyle raflar olarak kullandık. Şu taraf özellikle çok güzel oldu. Orayı cıvıl cıvıl yapmayı düşünüyorum göze batacağı için. Şunları kendim yaptım biliyorsunuz zaten. Böyle kestim. Parke, bayağı bahçede atılmış bir parke buldum. Onları kestim. Kestirdim Yusuf'a. Taktım buraya. İki tane çiçek koydum. Buraya daha birkaç tane bir şeyler gelecek. Süs püs gelecek. Dışarıda tekli berjerlerimiz var. Berjerleri 250 TL'den aldık. Altlarının falan şeyleri kesilecek. Güzelce bir temizlenecek. Kollarını da bu arada beyaza boyayacağım. Beyazla yeşil daha güzel durur diye düşünüyorum. Beyaz boyam var. Onun dışında bebişlerim. Eşekleri 1000'er liradan aldık. Bence uygundu. Çünkü şu şeyler, sadece şu askılıklar bile 250 TL'den Hurdacılar Çarşısı'nda tanesi. Biz şimdi içinde kolları da böyle ahtapot kollu askı olaraktan böyle dörde bölünüyor. Şunu sonradan fark ettim ki bunda 3 tane kol varmış. 2 tane, 3 tane, 4 tane değil. Askılar zaten işte mağazalardan alışveriş yaptıkça verdiler. Burada olan askılar vardı. Dükkan sahibim bıraktı. Bu mankenleri zaten dükkan sahibim bıraktı. Biliyorsunuz camları falan, bu duvara montelenen rafları sağ olsun. Böyle rengarenk tülbentler aldım. Ben bunları size daha önce göstermiş miydim bilmiyorum. Bunları ilk alışverişimde almıştım zaten. Daha çok bunlar pamuktan olduğu için yaz günleri illa hani türbanlı bayanlar için değil. Ben zaten burayı turizm yabancılar için daha çok alışverişi ona göre yaptım. Çok yerli giyim pek bir şey yok ama tabii ki yine yerli giyime de hitap edecek şeyler var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun. Annemin dükkanı o tarafta. Ondan sonracığıma bunlar böyle pembe, gri, kahverengi. Şöyle 3 tane desenli aldım. Onun dışında tek tonlardan şöyle aldım. Bunları pareo gibi kullanabilirler. Başlarını örtebilirler. Ondan sonra boyunlarına şey olarak şal gibi de kullanabilirler. O şekilde kombinlemek için aldım.
Onun dışında burada croplar var. Böyle tatlı tatlı. Şimdi genç kızlarımızın da giydiği. Şöyle kumaşları çok güzel. Rengarenk, rengarenk kombin yaptım bir sürü. Bunları ilk alışverişimde almıştım. Şöyle sporcu croplar bir sürü şurada da var. Bunları böyle hep kombinleyeceğim. Eteklerle, işte ne bileyim pantolonlarla, rengarenk şeylerle alacağım. Bu arada ürünlerimi ayrıntılı ilk defa size gösteriyorum. Çok aşırı hepsinin ayrıntısına girmeyeceğim. Bir sürü parça var çünkü ama yukarı aşağı size böyle göstereyim. Şöyle takımlar, kadife takımlar aldık. Tabii ki yazlık değil bunlar, kışlık ama sezon sonu giderken mesela onların memleketleri soğuk olduğu için götürüyorlar, alıyorlar yani. Annem aldırdı daha doğrusu, kızım bulunsun dedi. Aynı şekilde pijama altlarımız var böyle 3 renk. Eşofman altı da diyebiliriz bunlara. Yani bayağı karışık şu anda. Her şey daha oturmadı ama ben yavaş yavaş açmaya başladım. Şöyle renkli pantolonlar, bunlar o kadar rahat oluyor ki tiril tiril. Şu etek bir tane kalmıştı. Ondan aldım, devamı yoktu. Etek bu arada çok az aldım. Etek bölümüne çok girmedim. Çünkü herkesin işte ne bileyim bir zevki var, bir bedeni var. Şöyle birkaç parça eteğim var. Bunları da böyle gene croplarla falan kombinlerim diye düşündüm. Onun dışında işte altlar var. Evet, pantolonlar, taytlar, ev pijamaları gibi falan ama aşırı şey değil. Siz söyleyin. Fazla eteğim yok. Fazla etek çeşidim yok. Şunlardan var. İkili takımlarım var falan filan. Bunları şimdilik yerleştiriyorum. Sizi bir tripoda koyayım. Ondan sonra şu modellerden en son dün aldıklarımız şunlardı ve dedim ya içime sinen alışverişler bunlardı diye. Büyük beden. Bakın bunlar 1 ve 2 numara olarak gidiyor. Bu 1 numarası ve bayağı geniş, görüyor musunuz? Gömlek elbise. Pareo gibi de kullanılabilir. Şöyle kolları falan var. Ayrıntıları. Şöyle gene bir gömlek elbise. Bu biraz daha kısa. Bu arkası uzun. Şöyle bir model var. Bu elbise tamamen böyle yazlık, kısa kollu. Bunları işte açıyorum. Şuradaki modellerden her birinden birer ikişer çıkaracağım. Gerisi hepsi böyle paketlerde kalacak. Çünkü askı sorunum var. Maalesef askım yetmiyor. Askı gene bulmam lazım. Onun dışında da şu camlar kızlar çoğu çıkacak. Ben buraya Trendyol'dan raflardan sipariş verdim. Şunlardan. Şunlardan gelecek. Onlardan 10 tane sipariş verdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ondan sonra karşıya bir tane 8. 2 tane artar. Onu da bir yere uydururuz elbet. Ya da artı elimde kalsın. 8 tane bu şekilde dağıtmayı düşünüyorum. Belki de 2 tane de şuraya sıkıştırırım. Açıkçası ben zaten hatırlıyorsunuz değil mi? Dükkanı ilk aldığımızda bu rafları indirtirken Yusuf'a dedim ki Yusuf ben fazla raf istemiyorum. Genelde askı sistemi istiyorum diye. Yusuf dedi ki yok olur mu, raf sistemi de olsun, katlarsın koyarsın. Dedim ki bak ben bu işin geçmişinden geldiğim için biliyorum. Mal kendini askıda satar. Yani demek istediğim mal, hani kıyafeti askıda görürsün, modeline ona göre bakarsın. Çünkü yorma ya Katlama işlemi, raf iş sistemi insanı yorar. Açıyorlar, bakıyorlar, bedenine bakıyorlar, rengine bakıyorlar. Öylece bırakıp gidiyorlar. Onun arkasından katlamakla uğraşıyorsun falan. Onlar çok teçhizatlı şey böyle yani yorucu işlemler. Ondan dolayı ben başta söylemiştim Yusuf'cum. Hepsini askı sistemi yapalım diye. Yok, raf yaptırdı. Neyse sonradan pişman oldu. Ne, zarar neresinden dönülürse kar. Aynı benim şu <laughs> Yusuf'un istemediği ve benim artık sonradan dank ettiği gibi gönderdiğim, çıkardığım gibi o rafı. Nasıl söyleyeyim size, raflar inecek. Rafların yerine askı sistemi gelecek. Askı sisteminde birazcık şöyle plastik askılardan bulmam lazım ki elimdeki bütün ürünleri asmayı düşünüyorum. Sadece şu katlı ürünler kalacak paketlerde. Yani şunlar numune olarak çıkacak. Geri kalan poşetlerde. Onun dışında askıda çok fazla bir şey bırakmayacağım. Ha şöyle mesela taytlarım var burada. Taytların hepsini asmam mesela. Birer model asarım. Tişörtlerden birer tane asarım. Böyle renklerinden geri kalan askılarda kalır ama genel olarak dediğim gibi her şey askıda olacak. Ondan sonra soyunma kabinim zaten bitti. Ben dükkanım bittikten sonra mutlaka bir tur çekeceğim tabii ki sizin için. Neyim var neyim yok. Hatta Çiğdem şey dedi görümcem. Canım dedi şey yap dedi. Bir Instagram adresi aç dedi. Bak şuna şey yapıyor. Şunların yerini değiştirecektim ben. Askılarım işte yetmediği için ürünler yerde sallansın da istemiyorum. Genelde hep böyle uzun tek parça kıyafetler aldım ve yaz günü buralarda valla efil efil oluyor. Ne güzel, hem kombin derdin yok yani, hem alt hem üst parça uydurma derdin yok. Oh giydin gittin elbise. Hayat kurtarıyor valla. Bunlar böyle kalsın. Yerlere şey olmasın. Yani öyle bebişlerim. Evet şu anda kalabalık gözüküyor biliyorum. Çok karanlık gözüküyor içerisi. Işıklar yaptırılacak. Bu arada bugün bir tane şeyi bağlattırdı Yusuf ki içerisi çok karanlık. Çünkü biz şeye de vitrine de cam şeyi taktık ya. Çarşaf taktık. O da karanlık oluyor içerisi. Ondan dolayı buraları aydınlatsın şimdilik diye geçici bir şeyler taktılar benimkiler. Karanlık içerisi gözüküyor biliyorum. Burası çok kalabalık gözüküyor, bunu da biliyorum. Ben aslında ortada bu kadar fazla askı sistemi hiç istemiyordum. Hani duvarlarda askı sistemi olsun ama ortada olsun istemiyordum. Yalan yok. Ama madem alınmışken artık asıyorum. Ama ne olacak tabii ki bunlar dağılacak. Hepsi böyle kalmayacak. Pazartesi, salı, çarşamba en geç bir haftaya kadar askılar geldiği zaman onları Yusuf monteleyecek, raflar kalkacak ve bunların çoğu duvarlarda artık asılı sırayla gözükecek. Yani şu şekilde gözükecek, sıralı sıralı daha hoş olacak bence. Bu kalabalık bu kadar olmaz. Bu raflardan birini de, bu eşeklerden birini de belki de dışarıya koyabilirim. Hani böyle yazlık tişört falan şey yapmak için, asmak için. Çünkü burada çok fazla oldu. Şurada da var mesela şeyim.
Asmalık şeyim yani bilmiyorum. Ortada bu olmadı. Bu kesinlikle bu hoşuma gitmedi ama yerleşecek, daha bin kere şekil değiştirir, bin kere bir şekil alır, iner çıkar. Ondan dolayı hiç şeyim yok. Önceliğim şunları bir, bunlar dün aldığım ürünler ve sayımını yapmadım, karşılaştırmasını yapmadım. Faturayla karşılaştırmasını yapayım, sayısına bakayım, kodlarına bakayım. Ona göre gerisinde artık devam ediyorum. Buralardayız. Daha saat 1:30 civarı. Bir saat sonra gideceğim, Aras'ı alacağım, geleceğim. Çünkü Aras bugün anneannesine gitmek istedi. Şöyle iki tane kışlık mont aldırdı Yusuf bana. Çok güzeldi. Bunlar çok hoşuma gitti. Bunlar çok pahalıydı ama yani öyle ucuz ürünler değildi. 600 liraya mı 700 liraya mı ne aldım ben bunları. Şimdi olsun. iki tane de olsun. Hani sezon sonu çok soğuklarda böyle birkaç tane yünlü kazak, sezon başında da soğuk olur, üşürler, sorarlar dedi diye ben böyle birkaç parça bir şeyler aldım yani işte böyle uzun kollu sivitlerden falan aldım. Neyse, velhasıl kelam, yoruldum. Hemen sizi sabitleyeyim. Sizinle beraber şunları yavaş yavaş açalım. Şöyle düğmeli gömlek elbiseleri bu tarafa yapacağım. Şu şekilde kolsuz, önü düğmesiz olanları da bu tarafa yapmayı düşünüyorum. Evet. Bunlar böyle beden beden gidecek. Bunlar çok önemliydi çünkü herkes zayıf olmuyor. Tabii ki biraz daha geniş, yani herkes minicik minicik bedenlere sahip değil. O yüzden böyle biraz daha orta kesim, biraz daha kilolular için, büyük bedenler için bunları düşünerek aldım ve çok da içime sindi. Bunlara bayıldım yani. Bunlar çok güzel şeyler bence. Kalitesi de güzel. Evet, biraz pahalı girişleri ama değer bence. Çünkü kaliteden anlayan, modelden anlayan bunlara hayır demez.
Resul abi ben dükkandayım abi.
Güzel.
Yo ne zaman istersen bir saat 2 saat sonra ne zaman istersen haberin olsun bekliyorum abi. Görüşürüz abi. Hepsini mi açacaksın?
Birer tane atacağım hepsinden.
Birer tane aç öbürlerini şeye koy aşkım.
Tamam patronum.
Öyle ol adam ol yani.
Tamam patronum. Başka?
Benden iyisi.
Sabahtan beri her şeyime karışıyor. Müzik açtım, diyor ki caz, onu dışarı çıkarır mısın? İstemiyordun ya, beğenmiyordun burada. Nasıl oldu sence bunlar?
10 numara oldu. Onu her yere
Olur mu? Bunlar çarşı pazar gibi oldu. Ben bunları burada beğenmedim.
beğenmedin.
Vallahi beğenmedim.
Dağıtacaksın köşelere oraya bura.
Tamam işte raflar gelince askılara toplanacak. Bunlardan biri çıkarılabilir buradan.
Altlarına iteceksin, oraya iteceksin.
Bilmiyorum, bilemedim, sevemedim.
O kadar eşyayı nereye koyacaktın ya? En azından içeride şey gör.
Aşkım duvarlara askı yapacağız ya, raf değil ya.
Onu da yapacaksın. Bu da lazım olacak.
Tamam patronum, tamam, nasıl istersen.
Yerde sadece sürünmesin o kadar. Başka bir şey.
Diyorum ki şimdilik buraya şu berjerlerimi alayım. Dışarıda kalmasın. Sonra dükkan yerleştikçe yerini bulur. Şimdilik buraya koyayım. Evet. Berjerleri şuraya alabilir miyiz?
Hangisini yarın?
Yeşilleri canım.
İşleri, yerleri kazıdın mı ki?
Şimdilik koyayım da dışarıdan içeriye girsin, temizliğini yapacağım.
Aman alttan bir toprak ki şunu.
Öyle yoruldum ki hiçbir şey enerjim yok.
Benim de yok. Ben sabahtan nasıl oturuyorum. Altlarını koparmam lazım.
Keseceğim hepsini, keseceğim. Dışarıda kalmasın, içeri girsin de yeter ki. Kazırım ben onları. Sen hiç şey yapma, yorma kendini. Bir de at çalışırken hiç insan enerjisi olmuyor. Elini kesersin öyle maket bıçağı. Ha alsana, kazıyacak var ya canım.
Ver. Ben de sen gel, araba kullananlara sorunu bir de.
Araba kullananlar mı?
Evet, benden bahsediyorum.
Aç karnına mı? Yandan kliki var. Bak şuradan. Hı. Ben sonra ayrıntılı temizlik yapacağım. Önemli olan içeri girsin diye düşündüm de. Hı. Annemin orada ne yapıyorsunuz canım?
Tabelası asılacaktı.
Ha, olmadı mı?
Asılacak kimse yok, bir de bu matkabın şarjı yok. Olmuyor yani. Tutmuyor. Yarın matkap setini getirecek o. Yeni matkap almıştık ya ona.
Ha, anladım. Telle mi bağlayacaksınız? Kaynak gerekmiyor mu?
Hayır yok, oynatmamak gerekmiyor.
Ha, rüzgar uçurmaz mı öyle vidaladığın zaman?
Duvara sabitleyeceğiz ya.
Anladım.
Delip.
Hı. Orayı ben sileyim de. Eline sağlık. Kapağını geri tak, kesmesin. Aras buraya gelmek istedi. Beni otobüsten karşılarsınız dedi. Nasıl yapalım?
Nasıl yani gelmek istedim?
Buraya anneanne.
Bir daha yapışmasın diye söylüyorum evet.
Tamam canım, tamam. Burası daha 100 kere silinecek silinecek.
<laughs> Kamera. Berjerleri şimdilik buraya aldım. Işıkları kapattım. Hiç artık elim ayağım kalkmıyor. Pilim bitti. Vallahi billahi şu askılı kısa elbiselerden, kısa ve uzun kalem elbise gibi bunlar. Bunlardan böyle birer numune koydum. Bunların devamları var. Asılacak. Şort takımlarımı buraya koydum falan filan. Yarın gösteririm. Vallahi dediğim gibi pilim bitti. Mankenlerin ikisini sildim. Üçüncüye bile elim kalkmadı yani o derece. Bileğimi de sanki incittim şu berjerleri kaldırırken gibi hissediyorum. Şimdilik böyle çarşamba pazarına döndü. Hiç hayal ettiğim gibi bir mağaza olmadı. <laughs> Mağaza değil, butik. Neyse. Annem müzik açtı. Şu ikinci boruyu da mutfak tarafındaki kapıyı kapatalım, perde koyalım dedi Yusuf. Ben de doğru dedim. Kesilecek ölçüsünü aldım. Eve gidecek. Yusuf'un müşterisi gelecek. O onu bekliyor. Annem temizlik yapıyor. Müzik açtı, oraya gitmeyeyim. Annem şu şeylerini artık yaptırdı. Şu tabelayı da şuraya koyduracağız. Yağmur çiseliyor bu arada. Diğerini de bu tarafa yaptırdı. Işıkları da yaptırdı sanırım. Çalışıyor mu bilmiyorum ama. O taraftan gelirken de burası gözükecek. Bu taraftan da orası gözükecek. Ana yağmur başladı vallahi. O standı çıkardık, kapının önüne koyduk. Onu dükkan sahibine geri vereceğiz. Of Yusuf Usta. Çok yoruldum Yusuf Usta.
Şu hava nasıl, gelsene.
Aras'tan bir haber alayım da diyorum. Şu oturduğum yerde şu minderimi dikeyim, dikiş setimi getirmiştim dün.
Bir bak gelsene bir.
Tamam canım, göster.
Bir yanıma bir Kırık alayım.
Var canım. Bismillahirrahmanirrahim. Saat 5'e geliyor. Kasaba geldik. Yusuf et aldı. Ha sen kendin parçalayacaksın bunu. Öyle mi?
200 lira borcum var.
Ne kadarmış kilosu?
Kilosu değil bu.
Kilo da yok burada. 800 gram 450 lira. Dana. Yusuf bize bu akşam iftarı hazırlayacak. Ne yapacaksın usta? Yusuf usta.
Evde malzeme varsa yoksa şey yapacağım.
Yapacağın yemeğe bağlı malzeme.
Ya soğan, sarımsak, ondan sonra biber, pul biber.
Var. Var. Var.
Pul biberimiz var mı?
Var.
Tamam.
Ben de spagetti canım çekti.
Tamam, spagettiyi de yap.
Spagetti yapacağım.
Ben şey yapacağım.
Sote yapacakmış.
Ben
Saç kavurma mı sote mi? Sote. Saç kavurmamız yok çünkü saçımız yok.
kazanın içinde yapacağım.
Tamam canım, tencerede yapacakmış.
Tencerede de yapalım. Fark eder.
Kardeşim geldi, onu tıraş etti. Kardeşim bugün Aras'la Ezel'i gezmeye götürecekmiş. Bize geçti. Şimdi Aras'ı hazırlayacağım. Dayısı onu gezmeye götürüyor yani. Biz iftarda karı koca baş başayız. Gece yatılı kalmaz ama anneannesine gidecekti ya zaten. Oradan da belki oraya gider. Bakarız duruma göre. Biz de eve dönüyoruz. Çarşıdaydık zaten, şeye indik. Çamyuva içindeyiz.
Ne yapıyorsun kocacığım?
Buranın işini yaksana.
Yakar mısın diyeceksin canım.
Yakar mısın diyor.
Tabii ki yakarım. O tencere biraz küçük olmayacak mı? Etleri böyle küçük kuşbaşı doğradı.
Var mı başka? Tencere var mı büyük?
Ama derin değil.
İşte bu iyi.
Tamam, ideal. Sarımsak, soğan, domates, biber, onları hepsini bir arada atacaksın galiba. Sırayla kavurmayacaksın.
Onu kavuracağım önce.
Önce et kavrulacak, en son sebzelerin hepsini atacaksın.
Evet.
Anladım canım. Peki, güzel. Ben biraz uzandım, enerji topladım. Sonra dedim ki artık kalkayım şu <laughs> 2 gündür beni bekleyen çamaşırları toplayayım, yatak odamın ama cırk tuttu. Şu sürekli katlanan çarşafını değiştireyim. Bunlar temiz su. Sahurda içiyorum, böyle kalıyor. Yaptım. Lay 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 lay. Hayat müşterek, dışarıda çalışıyorsak evde de beraber diyorsun ha bebeğim. Allah razı olsun. Ama bugün gerçekten hiç iyi değilim. Ve siz sürekli kameram kayıp duruyor. Bugün ya kamerayla anlaşamıyorum ya tripodla anlaşamıyorum. 3 gündür bir Antalya'ya bir git, bir gel, onu indir, bunu kaldır derken kendimi de herhalde yordum. Bir de enerjim de hiç yok. Tabii oruçluyken de insanın hali olmuyor. Çok normal. O yüzden bugün bir çöküntüye düştüm yani anlayacağım. Yatakta sürekli.
Arkada bir yere mi koymuştun aşkım?
Evet canım, arkada kavanozlarda beyaz. Bugün karı koca baş başayız. Gerçi Aras'ın sağı solu belli olmaz. Belki gelebilir. Buldun mu canım arkada, sağda? Şu çarşafımı değiştireyim. Çamaşırlarımı yerleştireyim. Ay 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 ay. Parmağımı incittim ben galiba.
Efendim Mesut abi. Vereyim. Yeni geldi. Daha vereyim hemen.
Tamam abi. Yavaş.
He?
Şu kamyonetin anahtarını versene.
Tamam canım.
Şurada bir yerdeydi. Yemeğe bakmam lazım.
Tamam canım.
Ama şurada bir yer cebimde mi bak hele. İnce tekli olan. Mesut merdivendeymiş.
Oh, tamam. Burası tamam. Ay. Yorgan kılıfımı da değiştirmiştim. Tamamdır burası. Ay ev bir güzel ısındı ki mis gibi. Ben evi süpürdüm. Çamaşırları topladım. Makineye bir çamaşır attım. Yusuf o esnada sotesini yaptı. Şimdi canı böyle soğuk içecek bir şeyler istemiş. Markete gitti. Evet, sotesi böyle oldu. Biraz yağlı görünüyor ama bakalım. 15 dakikamız var. Ben de makarna yapıyorum. İyi pişmiş istedi spagetti. O yüzden iyice pişiriyorum. Sadece tereyağında çevireceğim. Çünkü zaten bu soslu falan baharatlı. Yanına da sarımsaklı yoğurt yaptı. Makarnayı sarımsaklı yoğurt, pul biber, sarımsak. Oh mis. Pide almıştı zaten. İftarımız bizim böyle olacak. Oğlum yok. Oğluşsuz. Bulaşık makinesi boşalttım. Tezgahı temizledim. Yusuf'un arkasından bir sürü baharatlı. Biri orada, biri burada. Şu tereyağından yapacağım. Kayınvalidem vermişti. Saf tereyağı. Posası alınmış. Bence bu tamamdır. Bunu artık süzebiliriz. Yağlayalım. Sonra da sofraya hazırlayıp oturalım, duamızı edelim, değil mi? İftar başında, iftar masasında yapılan dua çabuk kabul olurmuş. Haydi bakalım. Ay yanaklarım pespembe oldu. İftarımızı yaptık. Duşumu aldım. Mis gibi saçlarımı daha ıslak ama topladım öylesine. Rahat bir şeyler giydim. Şimdi tezgahımı da topladım. Zaten temizdi. Sadece tabaklarımız, bardaklarımız vardı. Aras daha yemeğe gelmedi. Kayınvalidemi de indirdim yemeği. İftar sofrasını hazırladım. Onun da hayır duasını aldım. Çıktım. İftar yapıldı. Duş alındı. Her yer tertemiz. Şimdi dinlenme zamanı. Bugün gerçekten kendimi böyle tükenmiş hissediyordum. Zorla kendimi attım yani bir sağa bir sola. Hele saat 3'ten sonra bir anda böyle bana şey geldi.
Şekerli Yusuf şekeri koyuyor. Çayını demledi. Çayını şekerini koydu. Evet, gidiyoruz dinlenmeye. Kapanışı yapıyorum. Makyajımı temizledim. Birazcık cilt bakımı yaptım. Kaş bıyık topladım. Makinem daha çalışıyor. Birazdan sıkar onu da içeriye asarım. Sizleri öpüyorum. Bugün gene 2 vlog oldu. Tempomdan dolayı 3 tane yetiştiremiyorum. Evde olunca tabii bayağı içerik çıkıyor, temizlik falan ama iş yerinde dalıyorum. Neyse, hiç yoktan iyidir her zaman dediğim gibi. Gene neyse dedim. Ah, şu dilimi bir gün koparacağım. Sizi seviyorum, öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.